Ya bizim Duygu Eyüboğlu bir şarkı mı yaptı sana?
Evet. İnceden inceden.
Hangisi? İnceden İnceden Duygu yaz. Şimdi bak, hikayesi çok ilginç. Benim bu Milyon TV'de yıllar sonra yaptığım Velet Dada programının işte 12 yıl önce bir orkestrası vardı.
Hmm.
Ve orkestramızın solistiydi Duygu. Ben Duygu'nun sesinin çok güzel olduğunu keşfettikten sonra her programda Duygu'ya şarkılar söyletiyordum.
Aa, süper.
Sonra Duygu, o zamanki erkek arkadaşı bizim konservatuvarda okuyordu.
Hı hı.
Haliç'e soktuk onu. İşte Haliç konservatuvarına.
Aa, <clears throat>
Şu an müzik adına o kadar güzel şeyler yapıyor ki, o kadar mutluyum ki.
ya kesinlikle çok başarılı.
Bunu
Duyguyla zaten hep böyle bir iletişimdeyim. Yani benim o aslında gerçekten o patlama noktasındaki şarkılarımdan birini yazdı. İnceden İnceden'i yazdı. Yani ve o şarkının da bana gelişi de çok enteresan. Aslında Samsun Demir yollamıştı bana şarkıyı.
Evet.
Duygu onu başka birine vermiş şarkıyı aslında. Ben de o dönemde Samsun Demir de bilmiyor bunu. Bana yolladı. Ben beğendim falan. Aa dedim, çok yükseldim şarkıya. Duygu daha sonra dedi ki ya dedi başka birine vermiştim ben o şarkıyı ya çok üzüldüm şimdi falan. Neyse dedim kısmet yani kısmetimde yokmuş.
Hı hı.
Vazgeçtim şarkıdan yani. Sonra bir ay sonra falan Duygu tekrar bana yazdı.
Aa.
Tuğba dedi hala şarkıyı istiyor musun? İnceden İnceden'i. Dedi öbür tarafa gitmedi şarkı.
Hı.
Geri aldım falan filan dedi. İstemediler bir şey oldu falan. Bir şekilde bir ay sonra falan şarkı bana geldi tekrardan. Ve ben söyledim ve şarkı bambaşka bir noktaya gitti yani. O yüzden çok mutluyum tekrardan gelmiş olmasına.
Bir de Tuğba şöyle söyleyeyim.
İnsanın kısmetinde varsa.
Ben biliyorsun büyük kulüplerde falan çalıştım.
Evet.
İşte Bodrum'da Sebastian'ın müzik direktörlüğünü yapıyorum. Sen o şarkıyla çok kaliteli bir playlistin içine girmiş oldun. Yani o şarkının düzenlemesini kim yaptı falan hiç bilmiyorum ama Erdem mi yaptı lan?
Hı hı. Erdem Kınay. <laughs> Evet.
<laughs>
Ya bir şey söyleyeceğim. İnceden İnceden'i Erdem Kınay yaptı. Yine Sev yine aynı şekilde öyle. Tabii Celil Yavuz'la birlikte.
Bak. Ya şimdi ben Erdem'i şu an gerçekten o şarkıyı yaptığını bilmiyordum ki çok severim.
Gerçekten. <laughs>
Benim çok kıymetlim Erdem Kınay. Ama yani adamın sound'unu o kadar kulağım sevmiş ki yani nerede olsam o sound'u seviyor.
İlk şarkımız hatta bizim.
Yani bana demesinler bu Erdem Kınay ama ben onu seviyorum yani adamın sound'unu.
Evet.
Şaka gibi ya.
Ya şöyle bir şey var. Gerçekten ben de Erdem'in bu arada o tarzını çok seviyorum. Ve biz de çok böyle mesela ilk şarkımız İnceden İnceden'di Erdem'le. Ve güzel bir frekans yakaladık. Sonra da işte ardından yine Sev yine geldi mesela. Yine Erdem Kınay düzenlemesi. Böyle bir şey yakaladık onunla.
Evet.
Hatta en son albüm lansmanında da bir araya geldik Erdem'le. Ya, inanılmaz komik, inanılmaz tatlı gerçekten Erdem'le.
Çok tatlı adamdır.